Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir Spor Toto haftasıyla yine sizlerle beraberiz. Bu hafta yine zor bir fikstür var. Geçen haftaki gibi. Geçen hafta bilen olmadı on beşi. Bu hafta da bilen olmadı. Yaklaşık dört trilyon bir dahaki haftaya, yani bu, bu programdaki haftaya devretti. Arkadaşlar şu an an itibariyle Hatay Trabzon maçı sonlandı. Maç bitti. Trabzon'un bir sıfır galibiyetiyle.
Yıl öncesine, yani Özkan abi elli bir yaşındayken işte o Barcelona maçı öncesinde benim Instagram sayfamda
Hafta içi birçok maç var. Perşembeye kadar maçlar sürecek bu şekilde.
bir
Yalnız geç ol- olması nedeniyle
Türkçesindeki duruluğa ve anlatım biçimindeki güzelliğe bakın şeklinde bir yorum yaptım.
bugünden mecbur yapıyorum. Ama hafta içi oynanan maçların
Bizim oralar için zor.
sonuçları ve yaşanacak sakatlıklar olsun, Covid'den dolayı rahatsızlıklar olsun, kadro nasıl olacak, bunları bilmediğimiz için yine Cuma günü yapacağım videonun altına yine on beş maçın tahmininde değişiklikler olursa o şekilde size yorum olarak atacağım videonun altına.
Bir, bir de o e,
Şimdi maçlara geçelim. Beşiktaş Sivas maçı. Evet, Beşiktaş Sivas maçında ben Sivas'ın çıkışa geçeceğini düşünüyorum. Son beş maçta Sivas Beşiktaş'a çok etkili. Mağlubiyeti yok son beş maçta Beşiktaş'ın. Şey, Sivasspor'un Beşiktaş'a karşı. Ben Beşiktaş'ın Sivas karşısında zorlanacağını düşünüyorum. Sivas'ın İnönü'de yenilmeyeceğini düşünüyorum. Ve Sivas galibiyeti ve sıfırı işaretledim arkadaşlar. Beşiktaş Sivas maçı sıfır iki. Şu şekilde işaretleyeyim. Evet, Trabzon Galatasaray maçına gelecek olursak haftanın zor maçlarından biri. Şimdi yine dediğim gibi her zaman on altı T L'lik bir bütçem var arkadaşlar. Bu bütçeye göre oynuyorum.
E, şimdi arkadaşlarımız attı.
İnşallah bu hafta size katkıda bulunurum. Trabzon Galatasaray maçına gelecek olursak arkadaşlar, Galatasaray an itibariyle Hatay deplasmanda bir sıfır yendi. Şey pardon, Trabzon deplasmanda Hatay'ı bir sıfır yendi. Bu akşam da Galatasaray maçı var Göztepe ile.
Bir defa haberleri
Ne olur ne biter bilmiyorum inanın. Yani artık fikstür öyle sıkıştı ki maçlarda her an her şey olabilir.
verdi.
Son güne kadar kuponlarınızı oynamayın arkadaşlar. Son yarım saate kadar.
Ben
E, Trabzon maçına gelecek olursak Galatasaray maçına, dediğim gibi zor maç olacak. Ben burada iki takımın da yenişemeyeceğini düşünüyorum. Hatta şu şekilde de bir iddia ortaya koyuyorum. Bu maç başladığı gibi biter. Gol dahi olmaz diye düşünüyorum. Ve sıfır tercihini işaretliyorum arkadaşlar. Haftanın bende tek sıfır beraberlik maçlarından biri.
İyi yayınlar diliyorum Erdal.
Evet, Başakşehir Kasımpaşa maçına gelecek olursak iki İstanbul takımının karşı karşıya geleceği bir maç.
Takımında ilk on birleri belli oldu.
Ben burada Başakşehir'in Kasımpaşa'ya üstünlük sağlayacağını düşünüyorum.
Galatasaray'da kalede Ljajic orta saha,
E, sürpriz oynayacaklar varsa eğer en kötü sıfır biter arkadaşlar.
Marka olacak.
Kasımpaşa'ya dönmez bu maç. Ben Başakşehir'in Kasımpaşa'yı yeneceğini düşünüyorum ve direkt bir tercihini işaretliyorum arkadaşlar. Evet, Göztepe Karagümrük maçına gelecek olursak Göztepe kendi sahasında çok etkili oynayan bir takım. Karagümrük ise deplasmanda çok fark, e, varlık gösteremeyen bir takım.
Takımdan ayrı olarak
Geçen hafta Galatasaray iki bir yendiler son dakika golüyle. Etkili oynuyorlar. Göztepe de keza aynı şekilde etkili oynayan bir takım. Ben burada iki takımın yine yenişemeyeceğini düşünüyorum ve haftanın yine sıfır olan maçlarından biri bende.
aktarmış olalım.
Ben direkt bu maça sıfır oynuyorum arkadaşlar. Bütçesi olan Göztepe tarafına gitsin.
Sağında Gassama, solda Berkan stoperlerde.
Gaziantep Alanya maçına gelecek olursak Gaziantep
Beraber Yalçın
yenilmezlik serisini on bir maça çıkardı. Alanya ise
Göztepe sahaya
yine ha, e, ligin güzel top oynayan takımlarından biri. Geçen hafta Denizli'ye yenilmesine rağmen yani Alanya ligin çok güzel top oynayanlarından oynayanların oynayan takımların arasında bence birinci sırada yer alıyor. Gaziantep karşısında
Guilherme dışında
etkili olurlar. Yalnız Gaziantep de çok etkili bir takım. Ben yine bu maçta sıfır tercihini işaretliyorum arkadaşlar. Bütçesi olan biri de işaretlesin.
Göztepe'de bu karşılaşma
Evet, Denizli Ankara Gücü maçına gelecek olursak arkadaşlar, iki takım da son maçlarında
mücadelenin var hakemi ise Lima'da
galip gel yok, Denizli son maçında Alanya'yı bir sıfır yendi. Ankara Gücü ise Gençler Birliği'nin deplasmanında, yani gerçi deplasmanda değil, iki Ankara takımın maçıydı. Bir bir berabere kaldı. İki takım da çıkış arıyor. Ankara Gücü üç haftadan beri mağlup olmuyor. İki galibiyet bir beraberliği var. Denizli de son hafta, en son hafta oynadığı maçta Alanyaspor'u kendi evinde bir sıfır yendi. Yalnız çok zorlandı. Ben burada Denizli'nin galip geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Denizli bu maçla birlikte
Hatırlamıyorsam Perşembe günü açıklanacak.
bence çıkışa geçecektir diye düşünüyorum.
Profesyonel
Ve Denizli galibiyetini işaretliyorum arkadaşlar. Burada Denizli galip gelecektir diye düşünüyorum. Bütçesi olan sıfırı da işaretlesin arkadaşlar. Yeni Malatya Erzurum maçı ise evet, Hüseyin Cimşir üç hafta dayanabildi arkadaşlar. Hüseyin Cimşir Erzurum'dan ayrıldı. Maalesef o da bir etki yapamadı.
Bahsedelim.
Ama son yorumları Erzurum cephesinde bende tepkiyle karşılanmıştır ki Hüseyin Cimşir Hoca'ya yol gözüktü. Maça gelecek olursak eğer, Yeni Malatya evinde namağlup olan bir takım. Evinde çok etkili oynayan bir takım. Erzurum da bir çıkış arıyor arkadaşlar. Bu ne zaman olur bilmiyorum ama ben burada çifte şansımı kullandım. Ne olur ne olmaz mantığıyla bu maça bakıyorum. Erzurum belki bir reaksiyon gösterebilir diye düşünüyorum ve burada Yeni Malatya galibiyeti ya da Erzurum galibiyetini işaretledim arkadaşlar. Haftanın çifte şans oynadığı maçlarından biri.
Futbolcular biraz rahatsız oluyor. Açıklamada kural var.
Evet, Gençler Birliği Kayseri maçına gelecek olursak arkadaşlar, Kayseri kötü gidişata devam ediyor. dört maçta, son dört maçta bildiğim kadarıyla bir mağlubiyet, üç beraberliği var. Galip gelemeyen bir takım. Ne zaman galip gelecek inanın ben de bilmiyorum. Ben burada yine
Anlatmıştım bunu. Bugün de bağlantısını anlattım.
çifte şansımı kullandım arkadaşlar. Bu maç beraber değil de Gençler Birliği galibiyeti ya da Kayseri galibiyetiyle sonuçlanacak.
Kulüp lokalinde
Haftanın ben de yine dediğim gibi çifte şanslarından biri.
o okuyor, çeviriyor.
Konya Rize maçına gelelim arkadaşlar. Konya evinde etkili oynayan bir takım.
Bir arkadaşımız İngiltere'ye
Rize ise güzel giden haftalardan sonra maalesef düşüşe geçti. Geçen hafta da bir sıfır geriye düştük de önde oldukları maçı Trabzon'a karşı iki bir kaybettiler. Moralsiz geliyorlar Konya'ya. Konya ise
Yani hoca kelimesi o yüzden çok yakışıyor.
dediğim gibi kendisi aslında güzel oynayan bir takım. Ben burada Rize'nin mücadelesinden dolayı
Şey var ki belki az bilinen Gelelim o tenis fotoğrafına.
Konya'ya yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Bir gün tenis oynarken
Burada ilk tercihiniz, benim ilk tercihim aslında sıfır arkadaşlar. Bütçesi olan biri de girsin. Ben burada Konya Sivas maçını direkt sıfır verdim arkadaşlar. Çok sıfır oynadığımı düşünüyor, düşünüyor olabilirsiniz. Hafta içi maçlar var arkadaşlar. Yani sıkıntılı bir bülten zaten. Fikstür birbirine girdi. Ben burada hiçbir takımın yani yenilmemek adına oynayacaklarını düşünüyorum her maçı. Galibiyet ikinci planda olacak diye hissediyorum. Bu hafta da beraberliğin çok olacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Evet, Antalya Hatay maçına gelelim arkadaşlar. Antalya değişik bir takım mantığıyla bakıyorum ben Antalya'ya. Ne, ne zaman ne yapacağı belli değil. Ne zaman ne yapacağı belli değil. Hatay'da bugün Trabzon'un kendi sahasında bir sıfır yenildi. Ben burada Antalya galibiyeti ve sıfırı işaretliyorum arkadaşlar. Haftanın yine çifte şanslarından biri. Evet, yabancı maçlara geldik. Bu, bu hafta beş yabancı maçında beş yabancı maç, beşi de Premier Lig.
Özkan Hoca'nın rahat uyuması.
Evet arkadaşlar.
Kadrosunu camiası. İleri gelen olanlar, muhalefette olanlar.
Zor bir fikstür demiştim başta. Ve en zor beş maça geldik. Bu beş maç çok ters de bitebilir.
Daha az kibir.
Normal seviyelerde de bitebilir.
Prensipleri ve kuralları.
Ama ben bu hafta
Özkan Hoca'nın rahat uyuması, uyuması.
o kadar ters değil, normal seviyelerde biteceğine inanıyorum. Yalnız sadece Liverpool maçında bir sürpriz bekliyorum. Ya da öyle hissediyorum ama ben yine bütçeden dolayı direkt Liverpool diyeceğim. Bütçesi olan bu maçı kapatsın arkadaşlar. Bu maçta ne olacağı belli değil diye düşünüyorum. Katılan olur, katılmayan olur bana. Bilmiyorum ama benim hissettiklerim bu şekilde.
Olması gereken bir iki yerde
Leicester Manchester United maçında
reaksiyona gerekiyor.
bu beş maça fazla yorum yapmayacağım.
Aynı zamanda altyapılar da olan.
İstatistiklere baktım sadece.
Şener Şener Bey.
Hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar bu beş maçı. Leicester Manchester United maçı bende direkt iki arkadaşlar.
Alt yaş kulüp takımlarında
Arsenal Chelsea maçı haftanın yani değişik maçlarından biri olabilir. Ters de bitebilir bu maç. Yalnız bende bu maç sıfır değil bir ve iki biteceğine inanıyorum.
bu bölümü özellikle
Arsenal artık bir şey yapsın mantığıyla bakıyorum ama yine yenilir şey olursa, reaksiyon gösteremezlerse berabere bitiremezler. Yenilir arkadaşlar. Ve bir iki çifte şansı işaretledim. Evet, City Newcastle United maçına gelelim. Manchester City Newcastle United maçında ben Manchester City'nin Newcastle'ı yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ben direkt biri işaretledim.
yüzlerce oyuncusundan bir
Evet, Liverpool West Bromwich maçı. Bu maçı analiz edin arkadaşlar. Ne diyeceğimi anlayacaksınız. Liverpool nedense West Bromwich'e ters geliyor. West Bromwich'te geçen hafta
Trabzonspor, Hatayspor'u bir sıfır.
yanlış hatırlamıyorum. Yok. O takım değildi o. Hafta içi şeye yenildiler galiba. Manchester United'da altı iki mi? Yanlış hatırlamıyor, ola, yanlış hatırlıyor olabilirim. Kusuruma bakmayın. Ben Liverpool'un Manchester West Bromwich'i yeneceğini düşünüyorum. Bütçesi olan yine dediğim gibi kapasın arkadaşlar. Bu maç tehlikeli bende. Öyle hissediyorum.
Evet, Wolves Tottenham maçına gelelim arkadaşlar. Wolverhampton Tottenham maçında ben direkt Tottenham'a veriyorum arkadaşlar. Bütçesi olan sıfırı da işaretlesin. Evet arkadaşlar, bu hafta bu şekilde.
Ve de
Umarım her şey gönlünüzce olur.
belli ki Trabzon
Ben bu hafta aramızdan birinin artık yani şu on beşi ya da on dördü, on üçü ne bileyim bir ikramiye kazansın da istiyorum. Umarım
karşılaşma vardı. Toplam on beş gol gördü.
hislerimde yanılmam bu hafta.
E, hocayla birlikte maç
Sizlere bir nebze yardımcı olabilirsem ne mutlu bana.
bir gol gördü.
Hayırlı haftalar arkadaşlar. Dediğim gibi son olarak Cuma günü videonun altına bir değişiklik olursa, sizler de bir değişiklik olursa yorumlara atabilirsiniz.
Beraber. Yani
Kanalıma abone olup yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hayırlı hafta sonları. Hoşça kalın.
iyi ama